Merhaba, G K Hair dünyasına hoş geldiniz. Bugünkü hedefimiz The Best Juvexin uygulamasının aşamalarını ve faydalarını tamamen anlamanızı sağlamaktır. G K Hair The Best Juvexin uygulaması saçınızı sakinleştirmek için en iyi saç bakımıdır. Saçı beş aya kadar düzleştirip güçlendirirken yeniden canlandırır ve yapılandırır. Juvexin, özellikle saç için en uygun hale getirilmiş özel proteinler ve peptitlerin bir karışımıdır. Juvexin, saçtaki sertliği azaltarak yumuşatır. Bu azaltma yumuşatma etkisi saçın doğal buklesini kaybetmesine neden olur. Sonuç olarak daha düz saçlar elde edilir. Juvexin, saç telinin önemli krem ve nemlendirme özelliklerinden faydalanmasını sağlayarak saçın içine nüfuz eder. Bu durum saçın ısıya karşı daha iyi dayanmasını sağlarken aynı zamanda yumuşaklığını artırıp elektriklenmeyi azaltır. Böylece saçın kırılma eğilimi göstermesine engel olur ve saçın yağ oranını dengeler. G K Hair The Best Juvexin uygulamasının aşamaları altı adımdan oluşur. Konsültasyon, yani saçın yapısını analiz etmek, şampuanlama, uygulama, durulama, fön çekme ve pres. Başarılı bir The Best Juvexin uygulamasının püf noktası doğru bir konsültasyondur. Müşterinizin herhangi bir sağlık sorunu ve saçının kimyasal geçmişi varsa, konsültasyon sırasında onun beklentilerini doğru algılamalısınız. Saçın boya geçmişi, sonuçları tahmin etmek açısından konsültasyonun çok önemli bir parçasıdır. Bazı renkler daha fazla dikkat isteyebilir. Örneğin, moda renkler, bir ton açık renge geri dönüşler ve tonlandırılıp önceden ışıklandırılmış saç ya da profesyonel olmayan boya ürünlerinin kullanımı. Renk solması söz konusuysa saç aynı gün içinde boyanabilir. Beyaz saçları kapatma ihtiyacı duyan müşterilerinize boyama uygulamasını gerçekleştirmek için iki hafta beklemeyi öneriniz. Bu adım için ihtiyaçlarınız G K Hair P H arındırıcı şampuan ve V G K Hair havlusu. G K Hair P H arındırıcı şampuan saçın üst derisini açmak, kirlilik oluşumunu ve saçta kalan şekillendirme ürünlerini gidermek ve saçı The Best Juvexin uygulamasına hazır hale getirmek için ön sistem adımı olarak özel şekilde formüle edilmiştir. Müşterinizin saçını havluyla kurulayın. Uygulama öncesi saçı saç kurutma makinesiyle kurutmayın. Çünkü Juvexin suda çözünebilir değildir. Su onun saça nüfuz etmesi için dağıtım sistemi görevi görür. Müşterinizin üzerine bir örtü yerleştirin ve saçını çalışılabilir tutamlara ayırın.
Bu adım için şunlara ihtiyaç duyacaksınız. Bir G K Hair havlusu, saç klipsleri, kase, uygulama fırçası, su fısfısı, eldivenler ve The Best Juvexin. Eldivenleri giyerek ürünü açmadan önce iyice çalkalayın ve altmış mililitre kaseye boşaltın. Her zaman altmış mililitre ile başlamanızı ve gerektikçe üründen daha fazla eklemenizi öneririz. Enseden başlayarak saç derisinden yaklaşık iki milimetre uzaklıkta olacak şekilde uygulamaya başlayın. Saç uçlarına doğru aynı şekilde ilerleyerek işleme devam edin. Juvexin'i saç tutamlarına yayarak ve uçlara doğru düzgünce dağıtarak masaj yapın. Ürünün fazlasına müdahale etmeyin. Her bir saç tutamının düzgün bir uygulama için ilki kadar ıslak olduğundan emin olarak tutamlar arasında işleme devam edin. Gerekirse saçı ıslatın. Ürünün tüm saça tamamen işlendiğinden emin olarak tutamları bir araya getirin. Tamamlandığında ürün saçın üzerinde gözle görülür halde olmalıdır. Kesinlikle ürünü uygularken saçı taramayın. Ürün saç üzerinde on beş ila altmış dakika kalabilir. Ürünün ne kadar kalacağını belirlerken müşterinin istediği sonuçları göz önünde bulundurun. Bukle tipi ne kadar güçlüyse ürün o kadar uzun süre saçta kalmalıdır. Bu tabloları The Best'in saçta ne kadar uzun süre kalacağına karar vermenize yardımcı olacak bir referans olarak kullanın. Kalın, inatçı ve işlem görmemiş saçta daha uzun süre kalmalıdır. Ürünün saçta kalma süresine göre daha düz sonuçlar elde edilir. The Best Juvexin uygulaması beş aya kadar geçici olarak saçın şeklini değiştirmek üzere formüle edilmiştir. Kuaförün saç kurutma makinesinin ısısı ve fırçanın germe kuvveti gibi mekanik güç kullanmasına izin veren saçın elastik modüllerini yumuşatan bir sistemdir. G K Hair The Best, saçın daha sağlıklı ve parlak hissedilmesi ve görünmesi anlamına gelen bir Juvexin uygulamasıdır. Önce tepe bölgesinden The Best'i nazikçe gidererek düşük basınçlı ılık suyla saçı durulayın. Saç uçlarını su akışının yönünde tutun. otuz kırk beş saniye duruladıktan sonra suyun saçlara doğru sızmasına izin verin. Durulamanın başarıyla gerçekleştiğini kontrol etmek için saçtaki suyu sıkın ve suda ince beyaz bir tabaka kalıp kalmadığına bakın. Bu beyaz tabakayı suda görüyorsanız durulama işlemi tamamlanmıştır. Fazla işlem görmüş ya da kızıl renk saçta saçı tamamen durulayın. Sonra tüm The Best ürününü gidermek için G K Hair nemlendiricili boya koruma şampuanı ile tek şampuan uygulayın. Bu adımda şunlara ihtiyaç duyacaksınız. bir G K Hair saç kurutma makinesi, saç klipsleri, geniş dişli tarak ve yuvarlak fön fırçası.
Saça sıcak fön çekilmesi, ağır kimyasallar kullanmadan saçın bukle tipini değiştirmek için uygulayıcının mekanik güçten yararlanabilmesi demektir. Bu değişikliği yaratmak için G K Hair saç kurutma makinesini yüksek ısıyla kullanın. G K Hair Ionic seramik yuvarlak fırçanızla iyi bir fön çekin. Saçın bukle tipini düzleştirmek ve değiştirmek için sıkı bir germe kuvveti ile sabit ısı kullanın. Saçın her bir tutamı kuruduğunda yumuşak bir yüzey yarattığınızdan emin olun ve saçın uçlarıyla tamamlayın. Müşterinizin saçı yüzde yüz kuru olana kadar fön çekin. Bu adım sırasında saça düz ve parlak olana kadar fön çekmek gereklidir. Ne kadar iyi ve sağlam bir fön çekilirse o kadar iyi sonuç sağlayacaktır. Bu adımda şunlara ihtiyaç duyacaksınız. Bir G K Hair Titanium Press, Mini Press, saç klipsleri, ince uçlu tarak ya da taraklı düzleştirici. Saçı presleme, saçtaki açılmış olan pul tabakayı kapatır. Çekilen fönün sabit kalmasını sağlar. dört yüz elli Fahrenheit ya da iki yüz otuz iki dereceye ulaşabilen titanyum bir düzleştirici kullanmanız oldukça önemlidir. G K Hair Titanium Press'inizi önerilen ısıya ayarlayın. Her zaman önerilen en düşük ısıdan başlamayı ve saçın dayanabileceğini öngördüğünüz ısıya kadar çalışmayı unutmayın. Tutamları beş milimetre ebatında parçalara ayırın. Hacim ve yükseklik yaratmak için saçı doksan derecelik açıyla tutun. Düzleştiriciyi saç derisinden uçlara doğru yavaşça kaydırın. Saçın mühürlendiği gözle görülene kadar ve saçın kayganlığını hissedene kadar her bir saç teline işleme devam edin. Tellerin ipeksi ve parlak his verdiğinden, gözüktüğünden emin olun. Her bir tutamda işlemi tekrarlayın ve saçın modeline uygun biçimde düzleştirin. G K Hair The Best Juvexin uygulamasının en büyük özelliklerinden biri, müşterinin saçını işlem sonrasında istediği zaman aynı gün içinde bile şampuanlama yapabilmesidir. Sonuç olarak müşterinizin saçı güzel, parlak, elektriklenmeyen ve düz bir görünüme sahip olacaktır.